Hinduizm aslında bir din, kültür ve sanat karışımı. Bence buna kültür matrisi diyebiliriz. Hinduizm, semavi dinler gibi, yani Hristiyanlık, İslamiyet veya Yahudilik gibi değil. Çok daha dağınık bir inanç. Bazı Hindu mezheplerinin ortak noktaları var. Tüm bu mezhepler bir araya geldiğinde Hindu geleneğini oluşturuyorlar. Ben buna çok merkezlilik diyorum. Hinduizm, görselliğin ön planda olduğu bir inanç. Tapınaklar, kutsal metinler ve Hindu imgelerini düşündüğünüzde farklı tanrı ve tanrıçaların farklı renklerde, şekillerde ve özelliklerde tasvir edildiğini görürsünüz. Çok merkezliliğin kendini gösterdiği ve ifade ettiği bir diğer alanda Hindistan'ın farklı bölgelerinde görülen çeşitlilik. Örneğin bir tanrı ya da tanrıçanın ülkenin kuzeyinde ve güneyinde tasvir ediliş biçimi farklı olabilir. Hinduizmin meşhur görsellik özelliğinin yanı sıra sözlü geleneğe de çok bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da kutsal Hint metinleri Vedalar zamanına kadar uzanıyor. Puja ibadetinde insan duyuları harekete geçirilir. Böylece inanan kişi ibadet ettiği Tanrı'ya ve gerçekliğin vuku bulmasına odaklanır. Örneğin çan çalınması işitsel bir uyarandır. Mum veya kandil yakılması ise görsel bir uyarandır. Bunların hepsi Hinduizm'de mevcuttur. Vedalar Hinduizmin kanonik metinleridir. Kanonik derken geleneğin temelini oluşturmalarından bahsediyorum. Vedalara Sanskritçe'de Shruti denir. Shruti, eski bilgelerin işittiği şeyler demektir. Shruti'nin anlamı budur. Eski bilgelerin işittiği şeyler.
Vedalar farklı bölümlerden oluşur. Ekranda gördüğünüz 17. yüzyıldan kalma bir el yazması. Palmiye ağacının yaprakları üzerine Tamilce yazılmış. Bu metne Tevaram deniyor. Tevaram sözcüğü tanrı anlamındaki teva ile çelenk anlamındaki aram sözcüklerinin birleşiminden oluşuyor. Yani belli bir tanrıya tapınma amacıyla söylenen ilahiler söz konusu. İbadet sırasında söylenen bu şarkıların tanrıyı süslediğine ve kuşattığına inanılır. Yani aslında bir çelengin belli bir alanı sarması, döngüyü tamamlaması gibi bu ilahiler de döngüyü tamamlar.
Tamilce Vedalar çok farklı metinlerdir. Tamilce yazılmışlardır ancak yine de bunlara Veda denir. Yani kişiyi kurtuluşa erdiren bilgiler verirler. Çok merkezlilik derken işte benim kastettiğim şey buydu. İlk bakışta çok farklı görünen ve sanki farklı öğretileri olan iki metin var. Ancak din alimlerinin açısından bakarsak bu iki metin de kişiyi kurtuluşa erdirecek öğeleri içeriyor. Aynı kurtuluş mesajını veriyorlar. Günümüzde pek çok metin Vedalarda dahil olmak üzere yazıya dökülmüştür. Ancak bunların sözel olarak nasıl söylendiği, şarkı biçiminde nasıl seslendirildiği de önemlidir.
Kağıt ve matbaanın icadından önce Hindistan'ın güneyinde yaşayan insanlar, kutsal metinlerini ve başka pek çok metni bu şekilde yazmışlardı.
Aslında Hindular gündelik hayatlarında Vedaları, Upanishadları okumazlar. Muhtemelen Ramayana veya Mahabharata'dan bazı hikayeler okurlar. Çoğu kişi de ilahi veya adakla ilgili bazı kutsal ezgiler okur. Temelde iki tür metin var. Shruti ve Smriti, yani Vedalar ile Veda dışındaki metinler. Bu iki tür metin de Hindulara dünyada nasıl iyi insanlar olacaklarını, Dharma'yı nasıl izleyeceklerini, kötülükten nasıl uzak duracaklarını öğretir. Ramayana veya Mahabharata gibi hikayelerin yer aldığı metinlere ise Simriti denir. Simriti, Simriti hatırlanan demektir. Yani sözlü gelenekle nesillerden nesillere aktarılan hikayeler söz konusu. Tabii bu hikayelerin nesillerden nesillere aktarılması kolaydır. Çünkü hikayeler anlatılır, insanlar bunları dinler ve hatırlaması kolaydır. Onlar da sonraki nesillere anlatırlar. Ramayana'da Kral Rama'nın yani Ayodhya kralının insanların işlerine nasıl müdahil olduğu, düzgün ve ahlaklı bir insan olmanın ne demek olduğu anlatılır. Yani mesele Kral Rama gibi sadece ahlaklı, erdemli bir kral olmak değil, aynı zamanda ahlaklı bir insan olmaktır. Mesele işte budur. Bu anlatılır. Mevar'da 17. yüzyılda yazılmış bir el yazmasına bakıyoruz. Mevar günümüzdeki Rajasthan sınırları içindeydi. Bu el yazması yıllar süren bir projeymiş. Çeşitli sanatçılar ve atölyeler buna katkı sunmuş. Metnin yanında 500'den fazla resim var. Burada Rama'yı, kardeşi Lakimana'yı ve Sita'yı görüyoruz. Chitrakuta ormanında çadırlarını kuruyorlar. Sevdiğim bir başka hikaye, yarı tanrı yarı maymun Hanuman'ın hikayesi. Rama'ya kendilerine adayan pek çok maymun varmış. Hanuman da daha doğrusu ona en çok tapan maymunmuş. Hanuman dünya malına hiç tamah etmezmiş.
Büyük destanlar, Puranalar ve diğer metinler aracılığıyla hikaye anlatımının pek çok versiyonu olabilir. Bu farklı versiyonlar yaratıcılığı mümkün kılıyor. Ayrıca bölgeye has durumlara uyum sağlamış oluyorlar. Yani belli bir ihtiyacı karşılamak üzere size bir hikaye anlatabilirim. Daha sonra olay örgüsünü ve bazı karakterleri değiştirerek bir başka ihtiyacı karşılayabilirim. Hindular bu konuda çok rahat. Elimdeki el yazması, Bhagavad Gita metnini içeren ciltli bir kitap. Rajasthan'da muhtemelen 18. yüzyılda yazılmış. El yazmasının içinde Krishna'nın yaşamından hikayeler sunan minyatür illüstrasyonlar var. Bhagavad Gita, Hinduizmin en meşhur kutsal metinlerinden biri. Metinde ne geçiyor kısaca anlatacak olursam, Arjuna kuzenleriyle çatışmaya girmek üzeredir. Yani burada iki akraba soyunun savaşı söz konusu. Aslında bu bir iyi kötü mücadelesi ama çok da katı ayrımlar yok. Yani siyah beyaz gibi zıtlıklardan ziyade arada gri alanlar da var. Arjuna tam çatışmaya girecekken şüphe hisleriyle dolar ve kafası karışır. Kendi kendine der ki, kendi kuzenime karşı nasıl savaşırım? Biz savaşırsak tüm ailemiz yok olur. Dünyada her şey yok olur. Silahları yere koyar ve ne yapacağını bilemez. O sırada tanrısı yani Krishna ona savaşması gerektiğini söyler. Savaş hakkında öğütler verirken de aslında tüm insanlık durumu hakkında, insanların neden dünyaya geldiği, yaşamlarında ne yapmaları gerektiği, nasıl ibadet etmeleri gerektiği hakkında bilgiler vermiş olur. Dolayısıyla Arjuna'nın kişisel bir meselesi, tüm insanlığı ilgilendiren bir mesele haline gelir böylece. İnananlar evlerinde Bhagavad Gita'yı okur. Özellikle gençlerimizi düşündüğümde en çok okunan kutsal metnin bu olduğunu söyleyebilirim. Krishna en önemli müritlerinden Arjuna'yı savaşa sokar ve savaş sonucunda Arjuna pek çok ders çıkarır. Bu dersler Krishna'dan alınan derslerdir ve gündelik yaşamdan örneklerle doludur. Hinduizm'de tek bir ilahi kaynak veya ilke vardır. Ancak bu ilke kendini farklı şekillerde gösterir. Tek kaynak dediğimiz farklı ışınlar saçan güneş gibidir. Işınlar farklıdır ama hepsi tek bir kaynaktan çıkar. Benzer şekilde Hinduizm'deki farklı tanrı ve tanrıçalar da aslında tek bir kaynaktan çıkmadır.